Soytarı hokkabaz gibi 20 liraya sahne alıyorum. 20. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Bugün güzel şeyler oldu. Bugün gerçekten güzel şeyler oldu. 2020 istatistikleri açıklandı ve 2020 yılında globalde en çok izlenen farklı dilde yayın yapan 9. kanal olduk kadınlar arasında. O da ayrıca bir mutlu etti. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Erzurum sadece 3 günde YouTube'da 526 bin görüntülenme aldı. 526 bin. Onun yanında RTX 3080 Minecraft 3 günde 293 bin. Ne oldu hiçbir fikrim yok. <laughs> Gerçekten. Kanala bir şey oldu. Kanala ne olduğunu ben acaba ondan mı uçuk çıkarttım ki? Ondan olabilir mi acaba? Nazar. Nazar. Evet. Evet. İşte. İşte büyük oyunu çözdük. İşte büyük oyunu bana nazar oldu. Bana nazar değdi. Bana nazar oldu. Bana nazar. Neden benim Pqueen nazar emotum yok? Ha çünkü o abone sayısında değiliz değil mi? <laughs> Çünkü ekstradan bir abone ifadesi daha açacak şeyimiz yok çünkü. Tamam. Tamam söylemenize gerek yok. Söylemenize gerek yok, tamam. Neden 10.000 abonede açılacak bir sonraki emot hakkımız o sebepten efendim. O sebepten. Tamam. O neyin nazar boncuğu bu? Mit nazar. Biz de yapalım. Biz de yapalım. Pqueen nazar emotu yapalım biz de. Ve ayrıca ne oldu efendim? 600.000 oldu efendim YouTube kanalımızda. Hay maşallah. Hay maşallah. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ayrı ayrı. Çünkü büyük bir çoğunluğunuz da YouTube'dan izliyorsunuz haliyle. Sebep ne? Buradaki videolar abonelere özel olduğu için oyun videolarını biliyorsunuz ki ben YouTube'uma attığımdan mütevellit. Just Chatting kısmını da işte Bacılar Diyarı olur, Pqueen ve Dadaşlar olur, Bir Tutam Twitch olur. Bacoli Bot var son günlerde, Gobit Ekmekler var, onları çok fazla görüyorum. Onlar attığı ettiği için efendim. Teşekkür ediyorum gidip abone olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Şeyde diyebilirdiniz ya izlemeyeceğim lan oyun ya, falan da yapabilirsiniz. Yapmadığınız için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler. 1 milyon çok zor. Gerçekten bu arada YouTube'un 1 milyon olması zor. Kaç senedir var YouTube kanalımız? O da bir 3 yılı buldu herhalde. Dur bakayım en eski videoma.
Pembe tarihi en eski yapıyorum. 3 yıl. 3 yıldır var bu YouTube kanalı. 3 yılda 600 bin. Aslında çok iyi tabii ki de de. Hem streamer hem YouTuber hem TikToker olan. Nerem TikToker benim? Yokum ben TikTok'ta. Ben yokum TikTok'ta. Benim yok TikTok'um. Benim yok TikTok'um. Bir kez daha tabii ki de kimi tebrik ediyoruz efendim? Sevgili Enes, tebrikler. Kanalın <laughs> 600 bin oldu. Çünkü ben horul horul uyuyorum. Ne bileyim oturuyorum işte böyle yayından sonra bazen bizimkilerle oyun falan oynuyorum ediyorum. Enes'im ama hep ne yapıyor? Enes'im hep oturup YouTube'a video upload <laughs> ediyor sağ olsun. Sağ Enes'im, seni tebrik ediyorum canım. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda o bildirimleri de açın bir zahmet. Sonra yok efendim ben görmedim, yok efendim yeni video ben ne bileyim. Yok efendim ben uyuyordum, aman da ben kaçıyordum falan gibi şeyler duyuyorum, hoş olmuyor. Öpüyoruz, kendinize dikkat edin.
Brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together.